Mauro Icardi'den kızları için paylaşım. Bugün yol karanlık olsa bile. Galatasaray forması giyen Mauro Icardi, sosyal medya hesabından kızları için bir paylaşımda bulundu. Bir Galatasaray maçının ardından saha içerisinde kızlarıyla sevindiği bir fotoğrafı paylaşan Arjantinli futbolcu, "Küçük prenseslerim, bugün yol karanlık olsa bile ışığın her zaman geri döneceğini unutmayın. Kalplerimizde taşıdığımız neşeyi ya da bizi birleştiren sonsuz sevgiyi hiçbir şey söndüremez. Yakında yeniden birbirimize sarılacak, korkusuzca gülecek ve hak ettiğimiz mutluluğu yaşayacağız. Aşkımızın gücüne inanmaktan asla vazgeçmeyin. Çünkü bu aşk her türlü fırtınadan daha güçlüdür. Her zaman sizinle olacağım. Her zaman sizin için savaşacağım. Yakında, çok yakında yine birlikte gülümseyeceğiz." İfadelerini kullandı. Mauro Icardi ile Wanda Nara arasındaki kriz geçtiğimiz günlerde farklı bir boyut aldı. Arjantin'den S M'nin haberine göre, mahkeme kararıyla çocuğunu görme hakkı elde eden Mauro Icardi, Wanda Nara'nın dairesine giderek kızını aldı. Buna karşı çıkmaya çalışan Wanda Nara'nın çığlıkları televizyon kameralarına yansıdı. Wanda Nara'nın araya girmek istemesi üzerine olaya polis müdahale etti. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalımızı takip ederek daha çok videoya ulaşabilirsiniz.